Soğuk ellerin, kırık bir kaleme sıkıca sarılan parmak uçlarından yazılacağız kadere. Ve adlarımız visale hasret, hüzün olarak okunacak daima. Sanki kocaman aşkı yaşayan biz değildik. Yazdığımız şiirler bile bir bir göç ediyorlar seslerimizden. Sen şimdi bu kentin bana çıkmayan yollarında yeni sevdalara yürürken, ben ise her saat seni yeniden yitirmenin köşe başlarında buluyorum kendimi. İrkilip uyanırsan apansız uykularından, kulakların vakitsiz çınlarsa bil ki her gece sebebi sen. Bir yüreğin cinayetinde buluyorum parmak izlerimi. Vuslat avuçlarımda beklettiğim dua iken aldırma git sen. Gülüşün değsin başka yüzlere. Acıma, merhamet sana göre değil. Tekrar tekrar öldür beni aynı yerlerimde. Sevgili, gün gelecek bize ait terk ettiğimiz kelimeler yüreğimizden cümle cümle hesap soracak. Yokluğundan örülmüş hüzünlerde okunuyor. Gün görmemiş şafaklarda gizlenmiş gözlerinde. Ruhum yağmalandı. Senden ayrı, kayıp mevsimlerde. Didelerimden avaz avaz özlem döküldü kırık düşlerime. Sevda burçlarımdaki son sancağım da artık yerlerde. Aslında biliyor musun? Zihnim neşter yarası misali durmadan seni zoklamasa, belki ben de kurtulacağım bu asrı sızıdan. Baktığım her yerdesin. Yapamıyorum. Unutamıyorum seni. Keşke bu kadar inanmasaydım sana. Tam da aşkı buldum dediğim anda Yanıldım zamandan, vuruldum vedadan. Şimdilerde nasılsın suali canımı acıtır. Peki sen nasılsın? Fecr vakitlerinde yorgun bakışların benim gibi özlemlere sığınıyor mu? Neyse. Dilimde dikiş tutturamadığım yamalı sevda sözcüklerin. Suskular kuşandım tümcelerime. Ve artık kendimi uğurluyorum aşka sarmalı cümlelerden. Kimi aşklar ayrılık sonrası başlar. Bundan dolayı gidenler en çok kendilerinden giderler. Merhaba benim vefalı yalnızlığım. Aşk bize fazla geldi kadim dostum. Meğer sevda şiirlerde yazılıp çizildiği gibi değilmiş. Anladım ki asla gitmem denilen yerde başlarmış gitmeler. Gidenler kesermiş kalanların cezasını. Ve sayende hatırladım kaybetme korkularımı, haziran üşümelerimi, hüzün nöbetlerimi. Dahası bana emanet ettiğin gönül sızımı. Ah zifiri geceleri benimle tamamlayanım, ses çıkarmadan benimle ağlayanım. Sarıl bana kaderime yoldaş yalnızlığım. Sevgili, günün birinde yüreğin seni buraya getirecek. Yığıntılar arasında kalmış aşk kırıntılarını avucuna alacaksın. Gözlerin nemlenecek. Kimsesizliğin sağanak sağanak hüzün yağdıracak kirpiklerine. Sesin titreyecek. Bağıra bağıra susacaksın. Yüzünde ahımın izleri yanacak. Pişmanlığın körükleyecek vicdanını. Özleyecek, çaresizce özledim diyeceksin. Ama ne fayda. Beni öldürdüğün yerde bir daha asla bulamayacaksın. Benden gidişine içerlemedim. Artık hayal kurmak canımı acıtıyor diye üzülüyorum. Kavuşmalara geç kaldığım gibi vedalara da fazla vakit ayırdım. Bu yüzden vuslat ve ayrılık arası arafta kaldım. Vuslat ve ayrılık arası arafta kaldım.